Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Allah dersimizi hayırlı bereketli eylesin. Bugünkü dersimizde dal kavuklukla ilgili örnek hadisleri okumaya çalışacağız. An Ebi Hureyre'te kâle, Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre şöyle demiştir. Emerana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah bize emretti. En nehsuve, saçmamızı, fi efvahil meddahine, e, insanları aşırı derecede öven kişilerin ağzına et-turabe, toprak saçmamızı, dal kavukluk e, yapmak amacıyla, çıkar amacıyla, yağcılık yapmak suretiyle insanları öven kişilerin ağızlarına toprak saçmamızı Resulullah e, bize emretti. An Abdurrahman İbni Ebi Bekir'e an ebihi kâle, Abdurrahman bin Ebi Bekir'e, o da babasından naklettiğine göre şöyle demiştir. Esna raculun ala raculun inden nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir adam başka bir adamı övdü. Fekale, bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Veyleke, yazıklar olsun sana. Kata'te unuka ahike, kardeşinin boynunu kestin. Selasen, bunu üç kez tekrarlamış. Yani kardeşinin boynunu kestin, kardeşinin boynunu kestin, kardeşinin boynunu kestin, yazıklar olsun sana. Sonra devamında men kâne minkum madihan, sizden birisi e, övdüğünde, öveceğinde la mahalete, yani e, sizden biri illa biri kimseyi methedecekse, bundan kaçınamayacaksa felyekun felyekul desin ki ahsibu fulanen vallahu hasibuhu, e, şöyle desin, gördüğüm kadarıyla falanca şöyle olduğunu sanıyorum. E, ancak e, ameline göre onu hesaba çekecek ise Allah'tır. Ve la yüzekki alallahi ahadan, Allah karşısında hiç kimseyi temize çıkarıp ben aklayamam. İnkâne ya'lemu, e, bu da e, o kimsenin halini öyle biliyorsa, bu kişi hakkında bir kanaate sahipse. An Muaviyete kâle, Muaviye'den nakledildiğine göre şöyle demiştir. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işittim. İyyâkum, sakının, ve temaduha, birbirinizi aşırı derecede övmekten sakının. Fe innehu zebhu, çünkü bu öldürmektir, boğazlamaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözlerini en iyi şekilde okuyup anlayan, anlatanlardan ve hayatına tatbik edenlerden bizlere eylesin.